Kıymetli bakanlar ve heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Milli Birlik Hükümeti Başbakanı Sayın Dibeybe'yi ve mümtaz bakanlarını Ankara'da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde misafir etmekten büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Kendilerine tekrar Türkiye'ye hoş geldiniz diyorum. Rahmet, mağfiret ve bereket ayı olan Ramazan-ı Şerif'in arifesinde gerçekleşen bu tarihi ziyaretin ülkelerimiz için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Bu vesileyle tüm İslam aleminin Ramazan ayını tebrik ediyorum. 2014 yılında ihdas edilen ancak Libya'daki sıkıntılar nedeniyle bir araya gelemeyen Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyimizin ilk toplantısını başarıyla icra ettik. Görüşmemizde dayanışmamızı ve işbirliğimizi daha da ileriye taşıma arzumuzu karşılıklı teyit ettik. Libya ile 500 yılı aşan köklü, derin ve özel münasebetlere sahibiz. İki dost, kardeş ve akraba millet olarak bekalarımız ve ay yıldızlarımız için yüzyıllardır kader birliği yaptık. Egemenliğimize kastedenlere karşı yekvücud halinde mücadele verdik. Gazi Mustafa Kemal'in, Enver Bey'in, Fethi Bey'in, Nuri Bey'in, Muhammed Es-Sunusi'nin, Çöl Aslanı Ömer Muhtar'ın ve nice kahramanlarımızın kutlu mücadeleleri sonucunda bugünlere gelebildik. Bu ortak tarihimizden aldığımız güçle istikbalimizi inşa ediyoruz. Libya'nın egemenliğinin, toprak bütünlüğünün ve siyasi birliğinin korunması Libya halkının refahı öncelikli hedefimizdir. Türkiye doğusu, batısı, kuzeyi ve güneyiyle tüm Libya'yı muhabbetle kucaklamaktadır. Bu anlayışla Milli Birlik Hükümeti'ne evvelki meşru hükümetlere olduğu gibi her türlü desteği vermeye devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, Trablus'a yönelik saldırıların ciddi boyutlara ulaştığı bir dönemde Birleşmiş Milletlerce tanınan meşru hükümetin davetine icabetle Libyalı kardeşlerimizin yardımına koştuk. Milli Mutabakat Hükümeti'nin uluslararası topluma yaptığı çağrıya destek sadece Türkiye'den gelmiştir. Biz meşru hükümetin yanında yer alırken başkaları darbeci Hafter'i desteklemeye ve silahlandırmaya devam ettiler.
Darbecilerin işlediği insanlık ve savaş suçları zaman geçtikçe tek tek ortaya çıktı. Terhuna'da bulunan toplu mezarlar işgal döneminin canlı şahitleridir. Hak, adalet ve meşruiyet yerine darbenin ve darbecilerin yanında saf tutanlar bu katliamlara da ortak olmuşlardır. İmzaladığımız güvenlik ve askeri işbirliği mutabakat muhtırası kapsamında Libya'ya verdiğimiz destek, Trablus'un düşmesini önlemiş, yeni katliamların önüne geçmiş ve ateşkesi sağlamıştır. Türkiye'nin desteği aynı zamanda Berlin Konferansı'na giden yolu açmış, siyasi süreci canlandırmıştır. Tüm bu çabalar sonucunda Milli Birlik Hükümeti kurulabilmiştir. Bundan böyle önceliğimiz Milli Birlik Hükümeti'nin yetkisinin ve egemenliğinin ülke satına teşmil edilmesidir. Kurumların ve silahlı kuvvetlerin birleştirilmesi ve milli mutabakat sürecinin ilerletilmesi zaruridir. Libyalı kardeşlerimizin daha iyi şartlarda yaşamaları için kamu hizmetleri geliştirilmelidir. Bu vesileyle uluslararası toplumu tüm bu alanlarda ilerleme sağlanması ve seçimlerin öngörülen tarihte düzenlenmesi için Libya'ya samimi destek vermeye davet ediyorum. Gayrimeşru aktörlere arka çıkarak Libya'da Libyalıların hilafına çıkar elde etme döneminin artık bitmesini temenni ediyorum. Değerli basın mensupları, Akdeniz'i daima bir barış ve refah havzası olarak gördük. Akdeniz'de komşumuz olan Libya ile deniz yetki alanlarına ilişkin imzaladığımız mutabakat muhtırası her iki ülkenin milli menfaatini ve istikbalini güvence altına almıştır. Aziz kardeşim Sayın Dibeybe de bu muhtıranın Libya'nın milli menfaatlerine uygun olduğunu müteaddit kereler duyurmuştur. Ötesi bizim açımızdan lafı güzaftır. Bugün bu husustaki kararlılığımızı tekrar teyit ettik. Görüşmelerimizde ayrıca başta yatırımlar olmak üzere ikili ticaret ve ekonomik ilişkilerimizi güçlendirecek somut adımlar üzerinde durduk.
Artık Libya'da yaraların sarılmasına, yeniden imara, kalkınmaya ve Libyalı kardeşlerimizin refahına odaklanmalıyız. Türkiye sağlam kurumsal yapısı ve güçlü özel sektörüyle Libya'nın altyapı, üst yapısında yeniden imarına her türlü desteği verecektir. Türk özel sektörünün Libya'ya geri dönüşünü hızlandıracak adımlar üzerinde de fikir birliğine vardık. Yarın Başbakan Dibeybe'nin iş adamlarımızla yapacağı toplantıda da tüm bu konular etraflıca değerlendirilecektir. Enerji, sağlık, finans, yerel yönetimler, eğitim ve kültür sahalarında işbirliğimizi daha da ilerletecek adımları hızla atacağız. Tabii bu vesileyle şu koronavirüs belasının yaygın bir şekilde devam ettiği süreç içerisinde şu an itibariyle yarın 150 bin doz aşıyı da kendilerine teslim edeceğiz. Bingazi'deki başkonsolosluğumuzu şartlar olgunlaştığında yeniden faal hale getirmeyi planlıyoruz. Ayrıca Türkiye'nin koronavirüsle mücadeledeki tecrübelerini aşı dışında ilaçlar da dahil olmak üzere Libya'ya süratle aktaracağız. Bu amaçla Trablus'taki bir salgın hastanesini işleteceğiz. Libya'nın savunma sanayine, askeri ve güvenlik mimarisinin yeniden yapılandırılmasına yönelik desteğimiz de kesintisiz sürecektir. Libya savaş, yıkım ve istikrarsızlıkla anılan bir ülke olamaz, olmamalıdır. Barış, huzur ve refahın hakim olduğu bir Libya için gayretlerimizi müştereken sürdüreceğiz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken Libya'da zafere giden yolu açan aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmetle yad ediyorum. Vatanlarını ve özgürlüklerini savunurken gazilik payesiyle şereflenen Libyalı kahramanlara acil şifalar diliyorum. Rabbimden Libya'yı ve Libyalı kardeşlerimizi bir an önce hasretini çektikleri barış iklimine kavuşturmasını niyaz ediyorum. Konsey toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Aziz kardeşim Sayın Dibeybe ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum. Fadıl.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيد رئيس الجمهورية رجب طيب أردوغان، الإخوة الوزراء، الإخوة أعضاء الصحافة أردوغان، الإخوة الوزراء، الإخوة أعضاء الصحافة، السلام عليكم جميعا.
Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, çok değerli bakanlar, sayın basın mensupları,
في البداية أود أن أشكر القيادة التركية والشعب التركي الشقيق على حسن الاستضافة وأهنئهم بمناسبة شهر رمضان المبارك، أعاده الله علينا جميعا باليمن والخير والبركة.
öncelikle Türkiye Cumhuriyeti'ne, liderliğine, Türk halkına Ramazan-ı Şerif münasebetiyle en içten dileklerimi iletirim.
الاجتماع الذي عقد اليوم مهم جدا، كونه يشكل انطلاقة لعمل اللجنة الاستراتيجية المشتركة بين بلدين شقيقين صديقين تجمعهم الكثير من القواسم المشتركة.
Cenab-ı Allah bu ayı hepimiz için hayır ve bereket ayı kılsın. Bugünkü toplantımız gerçekten çok önemliydi. İki ülke arasında, iki kardeş ve dost ülke arasında önemli bir stratejik işbirliği Yüksek Konseyi toplantısı oldu.
نحن نبحث عن علاقات استراتيجية على أساس المصالح مع كل الدول الصديقة والجارة، وخصوصا دولة تركيا الشقيقة والجارة.
Bizler tüm komşu ve dost ülkelerle gerçek anlamda stratejik ilişkiyi tesis etme arzusu içerisindeyiz.
ومع القليل من الحكمة والإرادة نستطيع أن نحقق مصلحة الجميع.
Özellikle de Türkiye ile bunu yapma arzusu içerisindeyiz.
خلال اجتماعنا هذا أكدنا على أهمية حماية سيادة ليبيا واستقلالها وسلامة أراضيها ووحدتها السياسية والاجتماعية والاقتصادية في جميع أنحاء البلاد، في الشرق والغرب والجنوب.
Bizler biraz gayret gösterirsek herkesin çıkarına çok büyük işler gerçekleştirebiliriz. Biraz önceki toplantıda Libya'nın güvenliği, istikrarı, egemenliği ve ekonomik ve toplumsal birliği, toprak bütünlüğü konularına vurgu yaptık.
وإن احترام السيادة الليبية هو منطلق من علاقاتنا بالدول الأخرى.
Libya'nın egemenliğine saygı ülkelerle yaptığımız ilişkilerin temelini oluşturmaktadır.
سعداء جدا بالدعم الذي أبدته تركيا للتعاون من أجل إنجاز الانتخابات في موعدها المحدد، والتأكيد على أن المشاكل في ليبيا يمكن حلها من خلال الأساليب السياسية بطرقه المعروفة.
Türkiye'nin Libya'daki seçimlerin belirlenen takvimde yapılması konusundaki desteğinden dolayı da müteşekkiriz. Şüphesiz bizler de bilinen demokratik ve siyasi yöntemlerle seçimlerimizi gerçekleştireceğiz.
أكدنا من هذا الاجتماع على أهمية دور تركيا في تنفيذ وقف دائم ومستدام لإطلاق النار والحرب التي مرت بها بلدنا، وعبرنا عن تطلعاتنا للتعاون في مجال الإصلاح الأمني وبناء القدرات وفق متطلبات الحكومة الليبية.
Ve yine Türkiye'nin Libya'da kalıcı bir ateşkese yönelik desteğinden dolayı da müteşekkir olduğumuzu ifade ettik. Libya hükümetinin beklentileri çerçevesinde güvenlik teşkilatımızı organize etmek ve istikrarı temin etmeyi arzulamaktayız.
بعون الله البلدان سيتعاونان أيضا في مكافحة الإرهاب بجميع أنواعه وأشكاله، وكذلك في مكافحة الجريمة العابرة للحدود وجرائم التهريب والاتجار بالبشر.
Bizler her türlü terör eylemleri ve terör gruplarına karşı mücadelemizi sürdürecek, yasa dışı göç konusunda da çabalarımızı yoğunlaştıracağız.
فيما يتعلق بالاتفاقيات الموقعة بين البلدين وخاصة البحرية منها، أؤكد عن صحة الأطر التي بنيت عليها هذه وإنها تتحقق مصلحة البلدين في ذات الوقت.
Bizler birçok anlaşmaya vurgu bulunduk. Özellikle de deniz yetki alanları ile ilgili bu anlaşmanın iki ülkenin çıkarına olduğunu ve ilgili ülkelerin de herkesin çıkarına olacak bir diyalog sürecinin başlatılmasının önemli olduğunu vurguladık.
ندفع نحو حوار متوسطي تناقش فيه الدول المعنية كيفية تحقيق مصلحة الجميع. نتطلع إلى زيادة حجم التبادل التجاري الثنائي بيننا بشكل أكبر، ولكن بطريقة متوازنة أيضا.
Bizler ikili ticaret ilişkilerimizi ve hacmimizi dengeli bir şekilde daha da arttırmayı arzulamaktayız.
وفي هذا الصدد سنعقد اجتماعا في وقت قريب جدا للجنة الاقتصادية المشتركة لاستئناف المفاوضات بشأن اتفاقية التجارة الحرة.
Bu bağlamda iki ülke arasındaki karma ekonomik kurul toplantısının en yakın zamanda yapılması arzusu içerisindeyiz.
بلدكم ليبيا ينتظره عمل كبير في مجال إعادة الإعمار والتنمية، وهي ترحب بجميع الشركات التركية والدول والشركات من الدول الصديقة والشقيقة للمساهمة في هذا الأمر.
Libya yeniden imar ve yapılanma konusunda birçok proje ev sahipliği yapacaktır. Bu bağlamda Türk şirketlerin gelip bu projeleri yürütmeleri arzusu içerisindeyiz.
وبالتأكيد أن الشركات التركية ستأخذ أو ستكون أحد أهم هذه الشركات بخبرتها الطويلة في العمل في ليبيا، وسوف نعمل على معالجة أي عوائق في هذا الشأن.
Aynı şekilde dost ve kardeş ülkelerden aynı yaklaşımı beklemekteyiz. Türkiye müteahhitlik alanındaki derin tecrübesi ve daha önce de Libya sahasındaki çalışmasıyla bu alanda büyük pay alacağına inanıyoruz.
سيد الرئيس، الإخوة الصحافة، أكدنا أيضا على أهمية تحسين وتعميق التعاون في مجال الطاقة من أجل المنفعة المتبادلة للشعبين الشقيقين، وعبرنا أيضا عن استعداد البلدين لبدء العمل في هذا الشأن.
Çok değerli Cumhurbaşkanı ve değerli basın mensupları, bizler işbirliğimizin enerji alanında da geliştirilmesi arzusu içerisinde olduğumuzu bu toplantıda ifade ettik. Yine aynı bağlamda her iki ülkenin de enerji alanında işbirliklerini geliştirme arzusu içerisinde olduklarını ifade ettik.
الحمد لله توصلنا أيضا إلى تفاهم بشأن بدء إجراءات استئناف رحلات الخطوط الجوية التركية إلى ليبيا، وكذلك تعزيز التعاون في المجال الصحي وخاصة في مكافحة الأوبئة وعلى رأسها جائحة كورونا.
Bu bağlamda yine ulaştırma alanında tekrar hava yollarının, Türk Hava Yolları'nın seyahatlerine başlaması ve koronayla mücadele bağlamında ortak sağlık işbirleri konusunu da ele aldık.
باختصار شديد كما ذكرت سابقا، نتطلع إلى علاقات استراتيجية مع كافة الدول، خصوصا دولة تركيا الشقيقة.
Özetle bizler gerçek anlamda tüm ülkelerle stratejik işbirliğini ve özelde de Türkiye ile bunu arzulamaktayız.
نتطلع أن تكون العلاقة مع الأشقاء في تركيا مثالا إيجابيا على ما يجب أن تكون عليه العلاقة مع ليبيا، وما يمكن تحقيقه في المنفعة المشتركة.
Bizler Türk kardeşlerimizle ilişkilerimizin bir model düzeye ulaşması arzusu içerisindeyiz. Ve her iki ülkenin de çıkarını olacak şekilde bunu geliştirme arzusundayız.
بعون الله سنحرص على استمرار اجتماع هذه اللجنة واللجان الفرعية، وكذلك الاجتماعات والتنسيق بين وزراء الخارجية بشكل مستمر، ونتطلع إلى استضافة الاجتماع القادم من العاصمة طرابلس بعون الله.
Ve bu konseyimiz ve diğer bizi bir arada tutan mekanizmaları ve kurullarımızı da daha aktif hale getirme arzusunda içeriz. Bu Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyimizin bir sonraki toplantısının da Trablus'ta olmasını arzulamaktayız.
تحياتي ورمضان مبارك وكل سنة وأنتم طيبين. شكرا.
Ramazan'ı şerifiniz hayırlı olsun. Nice Ramazanlara.
Ediyorum. Tekrar başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan ayının tüm Müslümanlara hayırlı olmasını diliyorum. Tüm insanlığın inşallah şu koronavirüs belasından kurtulmasına da vesile olmasını diliyorum. Sizlere de hayırlı geceler diliyorum.